Alsın bir oyunu.
Tamam, e, kendi ordularımızı bir ayarlayalım. E, vallahi oyuna girdi ya bu arada, içim rahatladı yemin ediyorum ya. Dedim ulan bir saat <laughs> boşa mı gidecekti?
Girer girer.
Şu on ikiliyi ben alıyorum ya.
O en, en üstteki on üçlüyü ben aldım. Bir tane
Tamam.
Tamam.
de piyade bastım. on dört yaptım onu.
Tamam. Ee, biz de on dörde çıkaralım kanka sayıyı.
Aynen.
O zaman para kal para kalmadı.
Gerçi ecme, e, şey
Para gelince şey yaparız.
para gelir ya.
Yaparız.
Kimleri rival alalım? Bak e, e, her şeyi birbirimize danışırsak devlet biraz zor ilerler.
Timur varsa Timur'u al abi.
Mert, istersen sen devletin hem başı hem şeyi ol, savaşçısı ol.
Tamam ben yönetim.
Onları sen ayarla.
Tamam ben Timur hallettim.
Savaş stratejimizi falan sen belirle. Gelen özelliğe bak anasını satayım. Spy'a karşı defans eksi yüzde yirmi. <laughs> Misyoner gücü artı bir.
Tamam.
Herkes Müslüman kanka. Kimi şey yapacağız?
Ee, Timur Karakoyunlu ve Memlük bizim e, düş rivallerimiz.
Tamam.
Oyunu ilerleteyim mi abi yavaştan?
İlerlet ilerlet ya. üçte ilerlet sana zahmet. dört çok.
Abi e, Fas Tim- Timur'un şeyi olmuş.
Merak etme abi. O yok ölecek birazdan.
E, vasa, <laughs> vasalıymış Fars Timur'un.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman Timur döveceğiz direkt.
Önce Timur döveceğiz yani o zaman.
Tamam.
Aynen.
Sınırlara çekelim baba. Çük kadar bir Timur var orada. Hiçbir şey olmaz ya. Afganistan, Sistan. He- hepsi aynı cephede. Hepsi aynı cephede.
Ee, Şamar ve Davasir bize elaylık teklif ediyor.
Ya salla kanka, ne yapacaksın Şamar'la Davaşir'i ya. Ufacık ufacık devletler. Dur önce bizim askerler bir şurada toplansın da öyle gidelim ya.
Onları salladık.
Ee, Mistik izleme mi legalizme mi?
Kanka legalizme gideceğiz. Ee, çünkü legalizmde National Tax Modifier var.
Tamamdır abi.
National Manpower Modifier var. Teknoloji düşüşü var. Bizim mistisizmle hiçbir işimiz yok. Orduları ileride güçlendiririz zaten.
Abi halifeliği falan alırsak zaten e, direkt dini şey yapabiliriz yani.
Aynen.
Farklı dini direkt yayarız yani.
Ya en olmadı şey hümanist gideriz baba, işte atamız gibi şey yaparız. Abi Osman ele almayı deneyebiliriz bak ilk aşamadaki bizi kabul ediyor. Yani Osman'la sırt sırta verip çok e, büyük bir
Ee, atayım
E, bence
birliktelik
mı elaylık?
Osman'ı Osman'ı şey yapmayalım ya.
yapabiliriz.
Bizi savaşa falan çağırır, güçlenir.
Alayım mı elay? Yo, onu ben ayarlarım. Savaşa çağırmamasını yaparım ben onu.
Ofansife şey yapmazsan ama gelmez ki. Geliyor mu?
Bizim savaşımıza
Ya
Bozulur aramız yani.
gelmez. Yani şey biriktirmeyiz. Turist biriktirmeyiz. Ne onun biz savaşına gideriz ama ona saldırana saldırırız ya da bize saldıran o bize destek gelir bize saldırana.
benim demek istediğim hani Bizans'ı falan düşüremezse Osman e, bizim açımızdan iyi olur.
O modu var.
Karakoyun'u yeriz, direkt Osman'a doğru yürürüz yani.
Hmm. Ama arkamızı kollayacak birilerini alalım. Başımıza bela falan alırız. Bir şeyler olur. Os
Arkamızı koruyacak zaten arkamızda bir Timur var.
Ben bir Elay, bize Elay alacak Akkoyunlu geç bizim işimize yaramaz.
Diğer
Osman var.
Abi bence Osman'la göt göte oynayıp sonra Osman götleyelim.
Siz bilirsiniz. O zaman öyle yapalım.
Delhi'yi alalım mı? Delhi küçük ama ya. Delhi işe yaramaz.
Delhi bir büyüsün, bir şey yapsın da kendine gelsin.
Hı hı.
Bizim topraklar yalnız Mert fark ettin mi bilmiyorum, bok gibi yere yerleştirdim.
Alayım mı Osman abi? Aa, halledeceğiz abi. O bende.
A- abi mekanlar diyor on bir askeri diyor zor tartarım diyor. Ötesini getirme üstüme diyor.
Sıkıntı yok ya.
Aha.
Devel- development'ımız güzel. Green Power'dayız ya.
Şey bir general aldım bu arada. Bilginiz olsun.
dört üç üç Hair var. bir bir üç Hair var. üç dört bir var. dört üç üçü aldım.
Şey No Hair yazıyor ismi. İsmini sen değiştir istersen.
O zaman ikinci kim oluyor?
Ne yazayım abi?
Direkt Mert yaz, sen geç tahta. Ya da chatten isim gelirse chatten isim alırız sonra.
Ne? Ben, ben Mert yaptım.
O ben okey'e basınca sayacak mı bu?
Sayar. No, no Hair sayar. No Hair sayar.
O zaman adını yazayım.
Ben de Mert yazdım küçük harflerle.
Mert yazdım arkadaşlar.
Şimdi Ayça yirmi iki sağ olsun çok güzel donate attı da. Abi devletin başına Ayça yirmi ikiyi geçirmeyelim.
Ben bir tane genel alayım o zaman. Aldım.
Abi hepimiz alacağız mecbur generali. Ecmel'i şeye geçiremeyiz. Ecmel'i ordunun başına veremeyiz.
Abi bizim dört tane genel sınırımız varmış.
Ülkenin liderini.
Ah.
Ee, üç tane generale gerek var mı şu an? Alalım mı? Alayım mı?
Ya sen bilirsin. Belki istersen bizim arkamızda da dolanabilirsin.
Almaya gerek yok bence ya. Timur'un ordusu ne ki? Fa- Fars'a girerim kanka ben.
E Timur'a nasıl dalacağız?
Vasalı ya.
Olur.
Ben Fars'a girerim.
Najd da elaymış. Najd var. Ee, Afrika bölgesindeki Najd.
Ben bir iki birim asker bastım.
Afrika bölgesindeki Najd'a gitmemiz lazım birine.
Ya, general alır şey gider ya. Eko gider. E, de, denizlerde donanmamız da var.
Hmm, tamamdır abi.
E, donanmayı çok boş bırakmazsak kestirmeyiz de. Hele Najd'ın donanması yok. Orayı kimse tutamaz zaten de.
Ee, fazla kaleleri yıkayayım mı ben abi?
Kanka fazla kale bence yıkma. Yani şu an için ekonomiye de çok vurmuyor damage.
Yok, yan yana iki tane kale vardı abi, onun diyor.
Neresi?
Şey yıktım bir tanesini. Şu ee, Hol Hovez.
Ayol Dursun, orası başkent. Amol Dursun.
Yok orada Hovez var abi. Me- tam bizim mesajın M yazısının solundaki kale. Nin yanında kale vardı. Anlatamadım ama.
Diyor mantıklı yapmışsın. Or orayı kırdıysan mantıklı yapmışsın. Sıkıntı yok.
Ee, şey on dört K'ya bastım şu an.
Şimdi Timur'a nasıl alacağız? Şey yapsana. E, spy atsana.
Dur atayım abi.
Devşirme sistemini geçirmiyorum.
Bu şeyin ordusu yok herhalde Fars'ın ya. Göremediğimiz Siraf toprağında mı yoksa?
Kankacım e, dört askeri on bir K manpower var. Üzerine sol tıkladığında hemen aşağıda gözükür. dört K askeri var bir yerde. Ama merak etme, arkadan çıkamaz. Hani o Ahvaz'ın yukarısındaki kaleye takılır.
Nerede yazıyor ya, ben onu göremedim.
Şey e, hemen şeyin altında, Corruption'ın aşağısı manpower, Corruption işaretinin altı. En soldaki var olan sahadaki asker miktarı. Bak Timur'un sahadaki asker miktarı on K misal. üç K Sistan'da var. Başka e, beş K Afganistan'da var. Transaksyonya Timur'un vasalı mı? Vasalı. on beş K'da Transaksonya'da var. Bunlar bizi keser mi sanki ya Mert?
Yok abi. Transaksiyona da mı geliyor? Hmm.
Transaksonya'da adamın şeyi. Ama yüzde yetmiş dört. Biz ona dalmazsak o bize girmez. Timur'un emirlerine uymuyor. Ya normalde bizim vasalımız olsa bizim emirlere uymayacak. Ya Rabbi şükür.
Ee, biz Timur'un yarısını yedik ya, onun vasalları e, Liberty Desire'ı artmış olarak başladı sanırım.
Evet evet evet. Büyük ihtimalle Transakson bize vurmaz kanka.
Akkoyunlu'ya da alsak ne olur abi acaba?
Ee, ölürüz.
Tek Bitlis var.
Hi- hi- hiçbir boka yaramaz.
Hmm.
Ee, şey yaparız ya, hızlıca düşürürsek bunların ordusunu manpower'ını kullanma, kullanamadan şey yaparız.
Baluchistan'ın hiçbir alayı yok mesela. Baluchistan'ı biriktirip onu bir yiyelim mi? İsterseniz.
Sind'le falan kapışıyor. Gel oraya gidek ya. Timur'u Timur'u erteleyelim biraz. Timur'u erteleyelim.
Aynen.
Kimle kapışacağız?
Abi.
Baluchistan'a gideceğiz kankam. Ben bir orduyla iniyorum oraya doğru.
Hı hı.
Ee, kimse?
O, onun ne kim var?
At biriktir kurban olayım.
Kimse yoksa onu teklersiniz ya.
Baluchistan'a şey yapalım ya.
Biriktiriyorum biriktiriyorum abi. Ben şimdi Osmanlı Elay alayım mı abi sizin için?
Ya kanka hiç bilmiyorum başımızı belaya mı sokacak yoksa taşıyacak mı?
Bize.
Dede, dede bilmiyorum ki ne yapacak.
Abi bak şöyle bir fikir sunayım bize. Ne biz onun savaşına gideriz ne o bizim savaşımıza gelir. O, o şey yapabiliriz.
Fa- favor nasıl kasacağız kral?
İşte kasamayacağız ondan kaynaklı abi. Onu yaparsak o da gidiyor.
Ya ben Osman, ya bizim savaşlarda birine ihtiyaç olacağımızı sanmıyorum. Burada Timur'u dövdük mü zaten en büyük güç biziz.
Ama
Timur'un da zaten e, vasalları Liberty Desire yüksek. Bunları destekle, desteklesek isyan ederler bence.
aa, Multan da, Multan da Baluchistan'a dalıyor kral. Arkalıyorlar Baluchistan'ı. Girebilirsek bir an evvel girelim.
Vallahi ah. Abi dörtte otuz beş şu an.
Tamam. Ve Çağdaş Keleş, babuş Dünya Savaşı çıkarsa savaşı katıl on numara yönetirsin demiş. Ee, çok güzel e, tekleniriz. Ee, şeyi vasal yap e, vasal alabiliriz birilerine ama bak ee, Davaşir'i falan da düşünebiliriz misal. Medine ile Elay Davaşir hiçbir cacık yapamaz. Mahra, Aden ve Adal'la Elay e, bence o da bir şey yapamaz.
Hmm.
Adal'ın bakma şey gözüktüğüne. Arap Yarımadası'na da gidebiliriz. Hatta istersen Eko'yla sen şey savaşını halledin.
Ne ya abi?
Baluçistan savaşını halledin. Ben şu iki yedi K'mı Mahra'nın oraya götüreyim. Bir yandan Arap Yarımadası'nın kapılarını bize açayım.
Tamam.
Ne diyorsun?
Mahra'ya da biriktiriyorum o zaman claim abi.
Ee, Mahra'nın elayı kim? Aden, Adal. Adal'ın kaç K adamı var? altı. on bir gemisi var. Baluçistan savaşında gemileri kullanmayacağız değil mi? Gemileri bana verirsen tek de hallederim ben onları.
Senindir abi gemiler.
Eyvallah.
Gemilik bir işimiz yok zaten ya.
Aynen.
Savaşı gemisiz alırsın.
Ben hatta kapatacaktım gemileri, iyi oldu çalışması.
Aa yok şey Sokotra'ya gitmek için gemi lazım olacak.
Ben Timur'a bir claim atayım da ileride lazım olur.
Orada peki galeyler işe yarayacak mı ya? O on tanesi çünkü şey taşıyıcı gibi.
Aa, şey kanka, Adal'ın da çok gemisi yok ya. Hani Adal Yemen üzerinden bana gelmesin yeter. Gelmek istiyorsa Memlük'ü turlaması gereksin. O zahmete girene kadar da ben hani aradan tokatlar çıkarırım bunları ya. Çok böyle manpower yemeden hareket etmeye çalışıyorum da.
Ya Balüçistan'a girdiler abi. Biz bunun savaşın bitmesini bekleyelim bari.
Yani şu an on üçte bizim şey zaten claim.
Ee, şey
Dur ya dur dur. Hacı Mahra'yı salla, Davaşir'e atalım ya. Davaşir'e atalım. Ya karar değiştirdim de Davaşir'in arkasında Medine var.
Savaşı at.
Ee, Medine'nin bağımsızlığını normalde Memlük garanti ediyor. Oraya girmemiz imkansız.
Peki abi içimizdeki Fars kesip Transaksonya'ya geliyor Fars'ın yanında.
giremiyoruz işte Tit- Titan'a ama Titan diyorum.
Ha,
Timur
Onlar, onlar
Timur.
Timur'un masalı ya.
Timur'a isyan edecekler kanka.
Timur'u.
Bak birbirleriyle elaylık kurmuşlar.
Hı hı.
Kö- köleler birbiriyle elaylık kuruyorsa anla ki girecek bunlar Timur'a. Yesinler bunlar Timur'u, kalanları biz ayıklarız.
Aynen abi.
Yesinler birbirlerini, boş ver. Ve Yiğit, e, karttaki son para bu. Bu arada bir bağışım kaçmış olabilir, emin değilim demiş. E, balım evet yine ben demişsin dört dakika önce. Başka bir şey dememişsin. Osmanlı'ya dal. Devletin ismi Mesaic. Nasıl bir devlet o deme kanka. Bence hiç sırıtmıyor.
Mesela diye okuma. Mesayek diyelim böyle hani İngilizceymiş gibi.
Me, a- aynen aynen Mesaik.
<laughs> Daha daha şey olur.
Japonlu mesaj. Mesaj.
Ama Japon bak, samurayız reis. Abi çok güzel duruyor samuraylar be.
Aynen. Müs- Müslüman samuraylar demiş ki niye e, biz
Kel ama biraz abi.
Kanka Müslüman samurayların kurduğu, Türk Müslüman samurayların kurduğu bir devlet kendisi.
buradayız?
Tabi.
Gemilerle Arap Yarımadası'na çıkmışlar. Buraya bir şey yapmışlar.
Evet evet.
Ele geçirmişler işte.
Evet, bu, bu buraya yerleşmişler işte yani Japonlardan bir grup. Ee, dinsiz Müslüman mı mı? Ne alakası var? Dinimiz İslam kardeşim, dinsiz Müslüman mı olur? Tövbe yarabbim.
Karakoyunlu falan mı girsek bari ya?
Kanka e, siz Baluchistan'ı şamarlayın işte.
Savaşı bitmeden buraya girmeyelim. Boş boşuna şey olur yani. Adam bitirsin savaşı.
Onun bitmesini beklersek biz biteriz bir.
Ya girersek şey yapamayacağız çünkü. Yani kuşatamayacağız oraları. O yüzden.
Ben Davaşir'e gireceğim direkt böyle. Püh diye.
Adam şu an başkentini kuşatıyor. Ee, bomba işaretleri çıkıyor orada. Başkentini bile biz alamayacağımız için o yüzden diyorum.
Kanka e, şey böyle Transaksonya'yı support independence verip Transaksonya ile beraber Timur'u alaşağı edip buralarda bağımsız dört devlet kurup sonra onları kendi içinde bölsek diyeceğim de.
Onlar zaten birebir de Timur'u alır ya. Hiç o zahmete girmeyelim.
Aynen. Zaten Transaksiyon üç alayı var.
E reis şeyi falan alın. A- a- abi Gürcü'ye falan dalın. Gerçi Karakoyun giriyor orada başımıza.
Karakoyun support diyor.
Kanka e, bu arada yani Afganistan yüzde otuz sekiz, e, Fars yüzde elli üç Liberty Desire.
Dakika bir gol bir anasını satayım.
Bir tek e, Transaksiyonyanın yüzde yetmişte, o da düşüyor yavaş yavaş. Ne yapıyorsa.
Birbirleriyle elaylık kuruyorsa bunlar dalacak kanka. Normalde vasallar birbiriyle elay olmaz.
Hayır, e, Liberty Desire düşürüyor yüzde altmış dokuz. Eğer onu düşürürse işi çözebilir.
Düşürsün yine dalarlar. Bir kere elaylık kurdular dalarlar. Medine'yi vasal almayı denerim de arkadaşlar şeyden çekiniyorum. Memlük'ten çekiniyorum. Bir de Medine'yi doğrudan savaşa çağırmayacağım. Aa vasal alabiliriz ha. Medine'yi vasal yaparız. Sonra hani Najd'ı, Hecaz'ı falan Medine'ye yedirir. Onu bir güzel aneksler oradan aradan sıyrılırız falan. Bak böyle diplomasi oyunları falan da yapılabilir. Ya ben, bence daha tatlı olabilir ya.
Gazi Kumuk gibiyim ya.
Elay atıyor da reddettim ya.
Yok ben Valorant oynamıyorum babuşum ya. Bu yayın e, normalde aklımda şey vardı. Ya yine dedim Barnfinders'a devam ederiz. Ya dedim Colony Survival'a başlarız. Mert bu arada Colony Survival alırsan başlayalım kanka. Harbi çok güzel.
Tamamdır abi. Bunu hallederim ben.
Ee, ya da dedik işte Hearts of Iron dört, E U dört falan oynayalım. Ee, şeye girdik. E, E U dörde girdik.
Ee, Baluchistan'ın savaşı birazdan biter bu arada.
Aynen.
Orada şeyimiz var mı? Claim'imiz?
Ya Baluchistan Multan'ı yiyor.
Var var.
Ee, Multan'ı yedikten sonra büyük ihtimalle Sind'e döner. Ama toparlansa da çok bitmiş olur yani Multan'dan toprak alıp büyüse de çok tükenmiş olur askeri açıdan.
Yok bu arada ya şey tamamı kuşatıldı şu an şeyin Baluchistan.
Direkt beleş toprak.
Eko general atsana sen bir orduna.
Alayım.
Kanki Davaşir'e ele atıp sana zahmet claim atıp dal. En şanlı ordu Maseyek ordusu.
Ya bak size gelen komutana bak, bana gelen komutana bak.
Beni Steam'den ekler misin ve e, Medine vasallamak mantıklı demiş Ayça yirmi iki. Eklerim lan. Eklerim lan. Ayça yirmi iki eklememek olur mu kardeşim?
Abi açayım mı?
Aç aç.
Medine'ye çağırayım mı direkt?
E, sakın direkt çağırma, kendi gelir.
Tamam.
Direkt çağırırsan Memlük gelir kafamıza, seri bitti.
Hadi bak hayırlı olsun. <chuckles> Hızlıdan bitirdik.
Hadi geçmiş olsun.
Ee, Karakoyunlu'ya da claim'imiz var. İstediğimiz zaman da alabiliriz. Onu da hallettim.
Şu Baluchistan savaşı biter bitmez girelim.
Tamamdır. Onu halledeceğim onu. Şimdi ben bir ee,
Ee, şey bu arada ben savaş planımı size ileteyim arkadaşlar. Ee, Davaşir'i komple alıp kendi topraklarımız arasına katacağım. Medine'yi vasallayacağım. Diğer e, Arap Yarımadası devletleri üzerinden Medine'yi besleyip sonra anekslemeyi teklif ediyorum. Yani elimizde bulunan admin puanını daha verimli kullanabilmek adına.
olur abi.
Tamam.
Böyle bir planım var.
Güzel.
Bu arada National Tax Modifier'ın faydaları arkadaşlar. Ee, National Manpower Modifier'ın. Ee, asker sayımıza bakarsanız zaten deli divane asker geliyor bize.
dört yüz geliyor aylık şu an.
Hı hı.
Yani ilk ilk başta düşünsene kanka, çok güzel bir rakam bence. Memlük'te falan yüz altmış beş civarı falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Mert, savaş biter bitmez sen direkt e, savaşı aç, başkente yürü.
Aynen abi. Tamam.
Senin kuşatman var. Ben böyle yedişer K'yla kuşata kuşata gelirim.
Aynen. Sen arkamda durursun sen aynen. Tabii yesin birbirini de.
Teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için. Seçil hoş geldin.
Samet senin e, orduyu dövüyor.
Samet abi.
Lan görmedim. Kanka benim ordu diye bir şey yok artık.
Bu
Evet
Gel
Wipe, wipe yedi direkt.
çok güzel. Çok nasıl vibe yedi benim ordu?
Ben yedi K'yı oraya gönderdim. E,
Sen yolla tamam.
Kanka sen o yedi K'nı bana ver.
direkt şey
Kendine bir yedi K bas sana zahmet ya.
Aynen. Dur ben sana basayım bir tane.
Aa görmedim, inanılmaz ya.
gönderdim ya. Şu an acelesi yok basmanın. Para bir çok hızlı harcamayalım parayı.
Yo buradan alırız zaten, bunları sömürürüz de görmedim abi. İnanılmaz.
Ben, ben ikisi de yürüyor sandım senin ordunun da.
Kültür haritasında biz Türk'üz reis.
Biri yürüyormuş sadece. Orada kaç devlet geldi savaşa?
Ee, biz tut ee,
İki.
Medine miymiş sadece?
Medine.
Samet abi Sultan of Rum kurabiliyoruz bir de biz.
Aynen Selçuklu kurma achievement'ı da yapabiliriz kendimize. Pro Gamers iki bin on üç. Abi Dalgın Gamers iki bin on üç.
Abi bizim idealarımız güzel ama ya. Kurmayalım bir şey.
I D'ları kabul etmeyiz ki.
Yo almayız aslında.
Sultan of Rum yaparız.
Aynen.
Bizim I D'lar kalır.
Ha, isim olacak sadece.
Aynen.
Taze sadece isim olur abi. Bebek.
Aynen.
Ama askerler samuray olmaz artık.
Yani.
İşin kötü yanı o.
Ama şimdi mesaikten de yani Rum ne bileyim.
Kamera.
Reis kapatırım kamerayı, ayıp ettin.
Sana zahmet ya, çorap giyeceksin mi?
Bana kahve yapan mı?
E, şu an gitmem lazım.
Tamam, sıkıntı yok.
Şu an
Kapattın mı kamerayı?
Kapalı.
ordularını dövdüler. Herhalde son toprağını kuşatıyorlar.
Yo iki ile savaştı. Şimdi biri dövecek.
Şey bu arada yedi K kaybettiğim için özür dilerim ya.
Sonra biri gelecek.
Çok e, boşluğuma geldi.
Ya ne olacak abi?
Sıkıntı yok abi.
Arkadaşlar idealarımız şöyle. E, National Manpower Modifier'ımız var yüzde otuz. E, Corporation Cost düşüşü var yüzde yirmi. İlk idea bitirişimizde ideaları yüzde on daha ucuza alacağız. Sonra teknolojiyi daha ucuza alma gelecek. Sonra agresif düşecek. Daha fazla para gelecek falan filan, böyle bayağı bir şey ideamız var. Farm çarı.
Aa, e, Baluchistan'ı tek toprak bıraktılar arkadaşlar.
Tam farm çarı bu.
Saldırdım ben artık yani tek toprak.
<laughs> Bu kadar almalarını beklemiyordum ben.
Ben saldırdım tek toprak map alalım yani.
Ben yorulmayayım.
Kanka oradan Sind'e kabaralım. Malva zaten tek toprak bir şey.
Tamamdır abi.
Direkt Sind'e şeyi biriktir.
Hemen Sind'de de bir biriktiriyorum.
İstiyorsan Davaşir'e şeyi çekebilirsin bence. Ç- çekmen mantıklı olabilir.
Sen bir çek gitsene Eko ordunla. yedi K ile. Kendi yedi K'nla. Ben başkentini düşürürüm bu çocuğun.
Sind'e niye gidiyor? Ha, oradan niye geçiyor? Ben BAM'dan geçersin diye orada bekliyordum.
Yok, ordu gitmedi oradan.
Ben e, sen kuşat zaten hani ben şey yapmıyorum.
Garip bir şekilde.
Hı.
Ordusu da yok onun. Ben o kadar toprak alacaklarını beklemiyordum ya.
Abi Medine şurayı düşürmese iyi olur aslında ya.
Ona Eko koş.
E, geliyorum.
Sen, sen niye kendine yedi K asker basmadın ki? Şimdi yediye yedi Medine'yi alamayabiliriz birebir de.
Bana mı? Dur.
Bizim idealar tırt.
Bekle.
Şey yapacağım. Ee, ileriye gittiğimiz yöne doğru asker bastırıyorum. O kale var orada zaten. O kale düşene kadar
Şey, kamerayı açmayı unuttum geri, merak etmeyin, farkındayım.
kale düşene kadar oraya bir asker basarız. Ama o dört o dört K güzel olmalı.
Yo, yüzde otuz beşte kolay kolay deviremez ya. Ve Grogos Osman Baf deyip otuz bit göndermiş.
Hmm.
Bu yanlış map paşam. Yanlış map. Ora değil. <laughs> Bu, bura, bura, ora değil kanka. Ark serisinde yattık aşağıya maalesef. Benim emektar kaldırmadı emektar bilgisayar. Ark serisinde böyle bir yattık aşağı. Kötürüm kaldık. Ama e, şey seri adam akıllı finallendi. Yani e, devam edecek o. Ark'ın yanına yeni seriler falan da ekleyeceğiz. Aha bak ben ne dedim? Köleler Elay alırsa dalarlar bak. Timur'un savaşına bak abi.
Heh, tamam.
Timur'a claim'imiz de vardı.
Çok güzel oldu.
Yesinler birbirlerini.
Var.
Girelim kalanı biz temizleyelim.
Transaksiyon'a claim biriktireyim mi abi? Transaksiyon'a claim biriktireyim mi?
Hepsini biriktir kanka.
Ya hepsine birer tane claim at kanka.
Tamam.
Tuttuğumuzu indiririz. Tuttuğumuzu indiririz.
Hatta yol da geçireyim bunlara gitsinler. Fars istedi, yol istedi.
Medine kaçtı bu arada. Medine kaçtı, savaşmadı.
Aynen.
Evet evet ben orduyu getirince kaçtı. Geri gelecek ama.
Aa, Najd, Najd ne alaka? Najd şeyi savunmaya gitti. Timur'u savunmaya gitti. Okey, bizlik bir sorun yok. Bizlik bir sorun yok.
Ya bu Zofra niye? Ha, Davaşir'in ordusuymuş.
Tamam, o da aşağıdaki kaleye gidecek. Bırak tıkansın orada. Bırak tıkansın orada. dört K ile deviremez kaleyi.
Sıkıştırmayayım mı kanka?
Mümkün değil. Hiç onu manpower kaybetmemize gerek yok. Tokuşturma onu, boş ver.
Oyun akıcı değil mi sizde oyun şu an?
Hiç sıkıntı yok.
Tamamdır.
Gayet tatlı oynuyoruz abi. Oyun mu kasıyor? Multi'deyiz arkadaşlar. O kasıyor olarak gözükmesi normal. Ya altmış şey, F P S bir oyun deneyimi zaten zor.
Aa, Rönesans çık- <clears throat>
Sen e, Medine'ye yürümey yürümeyeceksin mi?
Yürüyorum yürüyorum. O, e, ama orduyu ikiye bölüp yürüyorum yine. Bir ahmaklık yapıp şey yapacağım gibi. Kestireceğim gibi orduları. Hayırlısı.
Bir dakika. Hmm. Sint'ten diplomat çekeyim şu Baluçistan Savaşı'nı bitireyim hemen. Arasın marasın ne varsa var.
Tamam. Abi bak, coğrafya kendi kendini bölüyor, fark ettin mi? Biz yorulmayacağız kral. Coğrafya kendi kendini bölüyor bak. Kaleler artık altı adam istiyor. O yüzden dört davaşir askeri o altılık kaleyi deviremeyecek. Orada yatacak aşağı mis gibi.
Hayırlı olsun ilk toprağımız.
Hayırlı uğurlu olsun. Bak ödediğin core puanına bak. yirmi beş kanka. Mis.
Mis gibi ya.
Mis mis. İlk idea innovatif alacağız abi. İnnovatif sayesinde ee, teknolojiyi hızlı alacağız.
Hı hı.
Her şeye daha az para ödeyeceğiz falan filan. Sonra her şeye tek atacağız zaten ya.
Hem stabilitemizi de fulleriz gerektiği zaman.
Ha şu... Aynen. Medine'ye dalıp adamlarına stack wipe atmaya çalışsam mı? Çalışamıyorum pekala.
Ben ordumla geleyim mi? Trade şey mi yapayım? Bunları e, trainleyeyim mi?
Ee, kanka e, istersen trainleyebilirsin ya.
Trainle sen ya.
Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Trainleyeyim.
Eko
Ben
Şöyle bir geriye çekeyim de.
aşağıdaki Davaşir'in orduyu kessene sana zahmet.
sen boşa dalma. Manpower gitmesin deyince ben üstüne yürümedim. Yolunu kapadım geçemesin diye.
E, kalenin oraya sıkıştır istiyorsan orada kendi kendini yesin o.
Evet, teknoloji basıyorum.
Medine'de buradan ayrılmaz.
Basma basma basma. Dur.
Eko'ya bırak. Şey onları e, Mert'e bırak ya.
Hepsini birlikte basacağız.
Sana zahmet.
Onu ben ayarlayacağım. Ben hepsini birlikte basıyorum.
Oyun hızı beş x ama e, güzel beş x oynatıyor kendini. Sıkıntı yok. Barış abi bu arada bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ya o beş x öyle değil.
Şu şeyin ardından. Aa, ne oldu bu yedi K nereye gidiyor? Davaşir'in en güzelini yaptın.
Davaşir'in ordusu wipe yedi abi.
Eline sağlık.
Ee, şeye gidiyorum. Davaşir'in siege'ini kaldıracak bu adam.
Aynen sana zahmet onu bir tutabilirsen on numara olur. Hatta sen gelirsen ben sana yukarıdan bir yedi K ile de destek veririm. Kimden geçiş almam lazım ya?
Senin,
Şamar'dan geçiş alıp Medine'ye dolanıp orayı da tutsam
Alayım mı abi?
sen o yedi K'yla da git Medine'yi kuşat ya.
gidemiyorum. İlerlemiyor. Şamar'dan bir askeri geçiş almayı da alamazsın ki, yok.
O öbür taraftan dolanır o zaman.
Alsan da geçemeyiz yani. Alsan da geçemeyiz. Boş ver.
Evet. Timur'u çok güzel dayak yiyor şu an.
Aa dur bekle. Ge- gemileri getireyim. Gemileri getireyim abi. Gemiler şey yapsın. Kızıldeniz'in oradan deniz kuşatması sağlasın bize.
On. Hı hı.
Yönetime, işte devşirme sistemine, teknolojiye dokunmuyorum kanka. Bir şey gerekirse ben sana haber veririm.
Tamamdır abi.
beş x F P S droplu. İzletiyor kankam ya. Yani çok sıkıntı olduğunu zannetmiyorum ben. Yani Mert'te tüm D L C'ler var bir de ekstradan.
Hı hı.
Normalin üç x'i gibi düşünün işte Mert'in beş x'ini.
Aynen.
Aynı şey. İnternetin sana mı saldırdı? Neler oluyor ya? Aa gemiler burada sıkıntı yaşıyor. Ama kırılmazlar herhalde be.
Bakayım abi. O kırıl...
Sonunda ya yakaladım. Sabahtan beri benden hızlı diye yakalayamıyorum.
A- Abi kırılabilirler burada gemiler.
Medine'yi parçalamaz mıyız acaba?
Bir ge- general verip de saldırtabilirdik aslında. <clears throat>
O zaman abi gemileri riske atmayıp geri çekiyorum. Yani deniz kuşatmasıyla hızlı yarayım diye düşündüm de demek ki hızlı yarma diye bir şey yok. Kanka o hıyara stack wipe atarsan var ya on numara olur ya.
Yiyor yiyor stack wipe yiyor.
Tamam artık Medine'den bir K bir K bassa da buradan bir yere ayrılamaz. Şu kalede bir çökse Medine'yi de alsak çok güzel olacak da. Da Davaşir bizde şimdi kanka misal. Davaşir direkt komple alacağız. Oradan Medine'yi vasal alıp Medine'yi besleyeceğiz buradaki diğer topraklarla.
Tamamdır, burada bitti ordusu.
Her şey on numara da kalenin devrilmesi lazım ya.
Tamam. Transaksiyona da claim'imiz var.
Ha teşekkür ederim Raşa, teşekkür ederim.
O kaleye Şamar tarafından giremiyor musun ya?
E, laglı oynadığımızın farkındayım arkadaşlar. beş x normalin üç x'i gibi işte. Sıkıntı yok, merak etmeyin. Oynatıyor kendini, her şeyi net görebiliyorsun. Hafif e, problem var da o kadarını görmeyin ya.
O değil. Ottoman nereye yedi? O İstanbul'u almış bile.
Aynen aynen İstanbul'u almış.
Tamam.
Osman e, şeyde üç yüz yirmi beşti. Development'ta üç yüz seksen altı olmuş yani biz. Biz dokuz development artana kadar adam altmış yetmiş development arttı.
Aa, şey bu arada Medine tamam, Medine bizde. Sonra Medine'yi vasal alabilmek için e, Najd'a da alsak Timur geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Biz zaten Timur'u yemeyeceğiz mi sonra? Yiyeceğiz. E, o bahaneyle Najd'ı da araya alır döveriz. Najd'ı kendimize alalım ama. Medine'ye yedirmeyelim.
Olur abi.
Najd'ı da kendimize alırız. Sonra Hecaz Memlük vasalı. O sıkıntı oldu bak kral. O sıkıntı oldu orada.
Ya başlarda Memlük güçsüz aslında en başta.
Başta Osman'dan bile güçlü değil mi kanka ya?
Bize göre diyorum.
Bak Şamar'a claim atar dalarız. Ee, Anzak ve Makurya geliyor. Ee, Makurya'yı, Makurya'nın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Ha, salla Makurya'yı, o gelemez. Anzak'ı Medine'ye yediririz. Belki Şamar'ı da Medine'ye yediririz. Bilmiyorum. Orada, orada gelişiriz kendi kafamıza göre ya. Şu an tek şey savaşın bitmesini beklemek zaten. Üç devlet aynı ülkede.
Yani şu an Osman
Evet. Custom Nation.
şu an Osman ve e, Osmanlı ordusu bize e, denk. Yani